Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Evet, bugün size Lego Creator serisinden 3'ün 1 oluyor bunlar. 31039 adlı seti tanıtacağım. Hadi başlayalım. Evet. Şimdi burada bir pilot yerimiz var. Böyle gösterelim. Şöyle buralar açılıyor. Evet, burada tuşlarımız var şey için. Ateş etmek için herhalde. Evet, sıra motorumuz var şurada. Şöyle gösterelim. Böyle bir motor, bir adet motorumuz var. Şöyle kapanıyor. Evet, altını da gösterelim. Altında böyle tekerlekler var. Açılıp kapanabiliyor. Sonra burada iki tane daha var. Şöyle gösterelim. Bunlar böyle yapılıyor. Burayı ayarlayalım. Tam yapamamışım. İçeri giriyor bu da. Tam olarak böyle bir şey oluyor uçuş esnasında. Şimdi size bunun kutuya konumunu göstereceğim. Nasıl kutuya koyarız? Evet, ilk önce şöyle şunu şuraya koyalım. Böyle göstersin burayı. Şuradan başlayalım. Bunu böyle çekiyoruz. Zaten bunun burası olduğu için tak diye çıkıyor. 1. Aynısını bu kanat için de 2. Tamam. Sonra bunlar şöyle hafifçe çekince çıkıyor zaten. Şöyle aynı şeyler bunun için de geçerli. Sonra şuradaki şunları, yani şu parça, bunu alıyoruz. Böyle bastırıp atıyoruz. Çıkardık ya. Çıkacak olan kanat, böyle çekelim şunu. Şöyle yaptığımızda zaten kolayca şuradaki çıt çıtlarından çıkıyor. Sonra bunu çıkarıyoruz, koyuyoruz şuraya. Bu aynı çıkardığımız yere takıyoruz bunu. Şurada. Evet, burası böyle. Aynı işlem burası için de geçerli. Bunu alıyoruz. Çıkarıyoruz. Çıkardık. Tamam. G böyle yavaşça çekiyoruz. Evet. Böyle bir şey. Böyle bunlar oynuyor. Bunları tanıtmamışız. Ve bu oynayabilir. Evet. Şimdi buradan motoru nasıl sökeriz? Bunu çıkardık. Zaten motoru şöyle gösterelim. Motorun burada şeyleri var. Bu kanatlar bu motora tutunuyor aslında. Şöyle şuraya. Şöyle gösterelim. Şuradaki motorumuza tutunuyor. Bakın şurada. Bunu çekelim. Zaten çekince bu motoru da tutan alt kalıyor. Hemen şöyle hafif bir şekilde bunu çıkarabilirsiniz.
Evet, biraz zorlayıcı ama burada devam edelim. Böyle içi. Evet, şurada şunlar var. Ayrıca bunu bırakalım. Şuraya takacağımız bu parça var. Bu böyle olan. Bunu buraya takıyoruz. Montajını gösteriyorum şimdi. Çıkardığımızda takalım. Evet, bunu da kapattık. Evet, bunları çıkarıyoruz gene takmak için. İki kanatta. Birincisi tak yaptık. Bu oynayabiliyor demiştim. Bunlar da oynayabiliyor. Sonra bu beyaz kısım arkada olması gerekiyor. Bak burada gösteriyor. Tam şu nokta. Şurası. Böyle olması gerekiyor. Evet, devam edelim. Sonra bu. Bu. Böyle devam ediyoruz. Sonra hani bunu çıkarmıştık biz. Hatırlıyor musunuz? Bunu takmamız gerekiyor. Şöyle gösterelim. Burada bunun yerleri var zaten. Ay, yanlış taktık. Yanlış oldu. Evet, bu buraya böyle takılıyor zaten. Sonra ikincisine buraya. Evet, dediğim gibi bu böyle motora bağlanıyor. Çıt sesi geldiğinde oturmuş demektir. Sonra bu. Evet. Bunu da taktık. Evet, bu hali alıyor. Bu da buraya. Şurada mavi bir yer var. Onu da gösterelim. Şuradaki mavi yere bunun yeri var hazır. Evet, böyle. Şimdi bunun oynayabildiğini göstereyim. Böyle bunlar oynayabiliyor. Bu kanatçıklar oynayabiliyor. Böyle bir jetti. Evet, böyle tanıtım videolarının gelmesini istiyorsanız ve buradaki modellerimiz de var. Böyle bu ikisi. Bunlardan birinin de yapılmasını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.